Evet, gelebilirsin. Takip et beni. Evet, sizi Karadeniz sahillerinde Trabzonlu arkadaşlarımın gemiyle garaya çıktığı yerlere getireyim. Burası Karadeniz. Burası da Karadeniz. <laughs> Evet. Yani size Karadeniz'den gösterebileceklerim bu kadar. Şu aşağıları bir çeker misin? Gösterir misin kardeşim? Şuraları. Martıları görüyorsunuz. Hepsi aç aç geziyor. Evet. Turist yok, bir şey yok. Ne yapsın, martılar da aç. Geldiğinizde lütfen simit mimit getirin buralara. Gördüğünüz gibi.